E, buraya geldiniz, çocuklarla oynadınız. O ayrı bir eğlence, ayrı bir sosyalleşme ortamı yarattı çocuklar için. E, bu noktada bu çalışmalar uygun gözüküyor çocuklar için. Aslında baktığınız zaman hani zor olarak algılanabilir belki dışarıdan ama e, yaptığınız çoğu etkinliği başarıyla tamamladıklarını gördüm ben.
Derken eğlendik mi?
Evet. Çok eğlendik.
Ne hissediyorsunuz mesela?
Mutlu hissediyoruz.
Yani güzel mi? Hani bunun devam etmesini ister misiniz?
Evet, güzel hissediyoruz. Evet.
Evet. Hani branşlar olarak futbol mu seviyorsunuz? Daha çok voleybol.
Futbol. Futbol.
Futbol mu?
Futbol. Evet.
Öyle mi?
Evet.
Vay. İlk kez bizle beraber oynadığınız bir branş oldu mu? Oldu. Oldu mu? Güzel, tamam.
Ee, şöyle birkaç öğrencimizi e, gönderdiğimiz zaman sınıfa geri döndüklerinde kendilerinden çok böyle emin, böyle özgüvenleri yüksek bir şekilde döndüler.
Hı hı.
Ne yaptınız, ne ettiniz dedim. Tek tek yaptıkları etkinlikleri söylediler. Çok hoşlarına gitti.
Hı hı.
Tekrar gidecek miyiz? Hatta geçenlerde sizin gönderdiğiniz yetenek formunu verdiğim zaman üniversiteye gitmek için mi öğretmenim bunu tekrar size verdi?
Evet.
Hani tekrar gidecek miyiz? Öyle sorular geldi. O konuda bilgim yok ama dedim hani onun doğrultusunda dolduralım. Oraya gidecekmiş gibi dolduralım. Çok sevinerek.
Evet.
Çok böyle diğer gün hatta hemen geldi formlar böyle. Diğer gün hemen hepsi getirdi böyle.
Hı hı.
Çok istekliler, çok seviyorlar. Yani yetenekleri de var öğrencilerimizin.
Evet, kesinlikle var.
Ee, zaten hani önleri açıldığı zaman bu çocuklar çok çok ilerleyebilecek çocuklar ki yetenekleri doğrultusunda.
Kesinlikle öyle.
Ben çok takdir ediyorum sizi açıkçası. Çok güzel etkinlikler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz biz de çocuklara.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok